Onlar.
Onların silsile buradan itibaren değişiyor. Hepsi bu değişiktir.
Sizde yok o Gümüşhane Hazretleri.
Onlar yok. Lakin bizim göstereceğimiz Şems-i Şumus var mı sizde?
Yok.
Bunların menakibine dair kitap var mı?
Hiçbirinin yok. Yalnız şey var bizde, evrat var, o evratta sayıyor onları. Geniş.
Sayıyor da
Gümüşhaneli Hazretleri, Mustafa Feyzi Efendi, ondan sonra Hacı Hasib Efendi, Hacı Aziz Efendi, Bağdadi'den itibaren değişiyor.
şeker koyalım. Değişiyor. Şeyh İsmail Hazretleri'ndeydi hilafet.
Evet.
Bunu atladıkları için hepsinin duruyor şeyleri, silsileler. Feyiz duruyor. Bir müddet devam ettikten sonra artık akmıyor.
Doğru.
Peki bunlar hepsi efendim sırr-ı azam sahibi, silsiledir.
Silsile tabii. Evet. Doğru. Bazıları teberrüken bazen Efendi Hazretleri çok geniş sayar. Bu dediğim kısa. Yani Halid-i Bağdadi, Gümüşhaneli Hazretleri, Mustafa Feyzi Efendi, Hasib Efendi, Aziz Efendi kendisi.
O kısadır. Onun söylediği bu kısa silsiledir.
Evet. Yani o dediğiniz belki herhalde tamamı çok az sayar, çok az rastladım ona.
Tamamı bu. Tamamı budur. Çoğu şey etmiyor, okumuyor yalnız. Benden sonra halifem Şeyh İsmail'dir. Dedi Mevlana Halid. Sırrı azam ondadır. Onu kabul eden beni kabul eder. Onu kabul etmeyen beni kabul etmez.
Şeyh Taha, o da mı?
Şimdi Şeyh Taha'nın vaziyetini söyleyeceğim. Mevlana Halid
Tamam, onun talebesiymiş Şeyh Taha, değil mi?
hepsi, bu baştakilerin hepsi onun mezunlarıdır. Halife budur. Benim postuma oturacak olan Şeyh İsmail'dir demiştir.
Anladım. O zaman onu açıklamış.
Sırrı azam, onun için Şems-i Şumus'u ister bulasınız. Halid-i Bağdâdî Hazretleri'nin hayatını bulacaksınız.
Var bizde galiba onun şeyini.
Var. Onu sen kaydedin.
Evet.
Şems-i Şumus.
Şems-i Şumus.
Şimdi Şems-i Şumus'ta bu bildiriyor kendisi. Benden sonra benim bu postuma oturacak Şeyh İsmail'dir.
Anladım.
Her kim onu kabul ederse beni kabul etmiştir.
Onu açıklamışsa o zaman tabii
Onu kabul etmeyen beni kabul etmemiştir. Lakin hikmet, şimdi onların hepsini atlamasındaki hikmet, Mevlana Halid Hazretleri, Allah sırrını takdis etsin, taundan gitti.
öyleymiş.
Ve halifesi olan İsmail Hazretleri de 15 gün sonra gitti.
Şeyh İsmail. Oo, çok yakın.
Çok yakın gittiği için
Bunu bilmiyorlar olabilir.
şimdi öteki zatların hepsi Mevlana Halid'den almıştır zaten. Mevlana Halid'den mezundurlar.
Ders, evet.
Tarikat vermeye de mezundurlar. Efendim, hatim için, sohbet için mezundurlar hepsi.
Yapmaya da
Binaenaleyh o zat dünya Hakk'a yürüdüğü vakitinde efendim kendileri, nispetleri tabi doğrudan Mevlana Halid'dendir kendilerine de.
evet, doğru.
Onun için ondan sonra kendi müridanı, kendi şeyhini söyledikten sonra şeyhimiz kimden aldı? Mevlana Halid'den aldı.
Evet.
Tamamdır. Mevlana Halid'den aldı ama
Ama temsili yokmuş demek. Şeyh İsmail'in temsili.
Şeyh İsmail Hazretleri halifedir.
Yani temsil
Araya onu koymadığı vakitinde efendim feyiz kapandı.
Evet. Feyiz. Doğru.
Bir müddet devam etti. O sular kesildikten sonra çeşmede bir parça boruda olan akıyor.
Stokta vardı.
Onda <laughs> stokta olan bitti mi onlar kapanıyor. Onun için şimdi bütün meşayih buradaki maruf ve meşhur olan meşayihin hiçbirisi bizim yerinize filandır diyemez. Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri bir kimseyi göstermedi.
Yalnız Abdülaziz Efendi ona yani onun gelmesini şey etmiş. Ondan sonrası diyorsunuz. Tamam, doğru.
Tabii şimdi yok.
Doğru, doğru.
Şimdi durdu.
Doğru. Yok zaten.
Şeyh Sami Efendi Hazretleri'nin gene yok.
Yok zaten.
Sulahadan durlar.
Öyle ayrı öbür yani şey yokmuş. Öyle postini işin şeyi yokmuş.
Ve Adıyaman'ın hakeza.
Yok canım, onlarda yok, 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 yok.
Yine Ali Haydar Efendi'nin de yok. Şam'da Şeyh Kale'nin onun yolu da durmuş. Ebu'l Hayr'ın Meydanı'nın o da durmuş. Şeyh Muhammed Nebahani'nin o da durmuş. Şeyh Ebu Nasır Selef, Halef onun durmuş.
Durmuş.
Bağdat'taki durmuş. Mısır'daki durmuş. Hepsi durdu. Ne için?
Ha şey biz.
Halep'tekiler de durmuş. Halep'te şimdi Şeyh Edip Hassun vardır.
Bir de Sıracüddin. Abdullah Sıracüddin.
Siracettin'den madem bu Şeyh Edip Hassun, Şeyh Muhammed Nebhani'den izinli de değil, o yerinde kendisini gösterdi.
Ha, anladım.
O gösteremedi. Muhammed Nebhani kendisi gösteremedi.
Doğru.
Ondan sonra
Ben Yani o feyiz yoktu onda zaten. Çok güzel, celadetli bir zattı, güzel konuşurdu şeyden ama o buyurduğunuz şey yok.
Yoktu. Boş.
Evet, evet.
Boş.
O ayrı bir şey o.
Onun yerinde şimdi teberrüken ben veriyorum diyen zat var. Şeyh efendim Edip Hassun vardır.
Başka.
Alim ve salih kimsedir.
O ayrı.
Ben onu ziyaret ettiğimde Halep'te silsilenizi görmek isterim dedi. Nispetinizi bilmek isterim. Nispetini bana verdiler. Ben derhal oraya bakıyorum.
Baktınız.
Mevlana Halid'den sonra kimdi?
Şeyh İsmail'den sonra Şeyh İsmail. Ha.
Mevlana Halid'den sonra
Mezun bu zat.
bu zat, bu zatın ismi yok. Dedim Efendi Hazretleri, malumunuzdur ki halifesi Şeyh İsmail Enarânî Hazretleri sizin silsilede mezkur değildir dedi. O evet, baktı. Evet, eksik bırakmışlar dedi. Oraya ilave edilsin dedi. Halbuki oraya ilave ettiğinde Şeyh İsmail Hazretleri Şeyh Tuzaklı'yı veyahut da Şeyh Taha'yı veyahut da Şeyh filan Şeyh Faltan onları halife bırakmadı ki.
Aa, öyle ilaveyle olmaz.
Şeyh İsmail Hazretleri Has Muhammed Şirvani'yi Sirr-i Azam buraya geldi.
Ha.
Onun için araya onu sokmakla iş yürümez ki.
O zat da ondan sonra.
Bundan Sirr-i Azam Has Muhammed Şirvani Hazretlerine geldi. Bunun halifesi budur.
Evet.
Onlar değildi.
Ondan sonra yer arıyor. Hı?
Evet. Onlar Mevlana Halid'in 40'tan fazla mezunu vardı.
Varmış. Evet, çok.
Çok vardı. Lakin her birerleri doğrudan doğruya şeyi halifesini bulmadı.
Temsil etmiş.
Halifeden sonra olan halifeden sonra Sırrı Azam'ın nereye gittiğine de bakmadılar. Bıraktılar, bir kargaşalık oldu şimdi. Ve netice itibariyle feyiz durdu.
Doğru.
Çok kimseler gelip efendim
Çünkü bu buyurduğunuz doğru. Çünkü Gümüşhaneli Hazretlerinin şeyinde çok kalabalık buyurduğunuz gibi ders alanlar olmuş. Ama Mustafa Feyzi ile devam etmiş. Yani buyurduğunuz, evet, tek kişi.
tek kişiyle. Tabii hepsinin binlerle var.
Tek kişi. Tabii, doğru.
Binler var ama halife bir olur.
Yok, onu şimdi onu anladım.
124 bin sahabe vardı. Hepsi halife olmadı. Hazreti Ebubekir oldu. Hepsinin peygambere irtibatı var.
Tamam, doğru.
Hepsinde sır var.
Hepsi asaptan.
Ama sırrı azam ma sabballahu fi sadri fakat sabebtu fi sadri Ebu Bekir'in Sıddık dedi.
Allahu Ekber.
Peygamber aleyhissalatü vesselam ma sabballahu fi sadri
Ma sabablahu Fi sadri
Fakat sabebtuhu fi sadr Ebi Bekir.
fi sadri Ebi Bekir.
Sadaka Resulullah. Bu kulli verasete delalettir. Her ne ki benim sadrıma döktüyse hepsini Sıddık'ın sadrına döktün dedi. Sırrı azamdır o. Öteki sahabede yok o.
Allahu Ekber.
Doğru.
Şam'dan, bu sefer Şam'daydım da Halbuni'de Şeyh Abdülvahhab Salahi'yi bilirsiniz.
Bilirim.
Onun yerine Şeyh Arabi vardı bir.
Hafız bizim Muhammed.
Oydu şimdi. Muhammed Arabi.
Tamam bildim onu. Ha. Ona bakıyor.
O imam oldu ama yaşlandı fakir şimdi. Beni görünce
Ondan fazla bir şey yoktu onda.
yani
Ama Salahi muhteremdi zaten.
Salahi
Evet.
Mühtefenin yanında beni gördü. İlla dedi bana geleceksiniz. Kaç kişiyle gelirseniz de illa bir çorbamızı içersiniz diyerekten davet etti. Davetine gittiğimde hemen Halbuni'nin ileriye doğru, köşeden ileriye doğru bir evde kalıyor o yukarıda. Orada hanesine çıktığımda şey üzerindeydi. Zikir çekiliyordu. Dinledim, baktım ki İhlas-ı Şerif, İhlas-ı Şerif. Dedim, bu Türk ağzıdır.
Evet, doğru.
İhlas-ı Şerif.
Bir Osmanlı terimidir. İhlas-ı Şerif.
İhlas-ı Şerif. Bu kimdir bildin mi dedi bana.
Aynen.
Bilirim dedim. Sen söyle. Bu Ebu'l Hayril Meydani'dir dedi. Hatim okutuyor.
Allah.
Tabii meşayihler hepsi bizim şeyden, acimden ya.
Tamam.
Arap asıllı değiller.
Ebu'l Hayr Meydani'den mi?
O Arap da meşayih hepsi yukarıya doğru Mevlana Halid'den yukarıdan gelenler kimse İhlas-ı Şerif diyemiyor.
Yok, doğru.
İhlas-ı Şerif. Türk ağzıyla dediğim şey okuyor.
O telaffuz
İhlas-ı Şerif bitirdikten sonra efendim onun yerinde kim vardır dedim. Şimdi kimse yoktur dedim.
Meydani'nin yerinde.
Meydanın yerinde Şeyh Mahmud Rankusi'yi. Şeyh Mahmud'u tanımadınız mı?
Yok.
Rankusi yok. Hatırlamıyorum.
Rankusi daima beraberindeydi gözlüklü. O çarşıda küçük bir mesele.
Arabiye sordunuz ha.
Arabiye sordum. Neye durdu dedim. Çünkü ana yol değildi.
Ocak.
Tali oldukları için
Doğru.
hepsi durur onlar bir müddet sonra. Lakin ana kol görünmesi lazım ila yevmül kıyamete kadar. Feyiz kapanmaz dedi Nakşibendilerde. Öteki tarikatlar kapattı, Nakşibendi yürür.
Peki bir soru nasıl oluyor?
Müridin keyfine göre iş yapmaz. Şeyh şeyhtir.
İzin. İzin kesinlikle.
Tabi müride ne bakacak? Müridin keyfine göre mi halife koyacak başlarına onları?
Bu dediğinizde belki doğru doğrudur.
Feyiz durmuştu. Lakin Anadolu'da feyiz durmaz. Şimdi bu bizim kolumuzda feyiz devam etmektedir. O feyiz olmasa <clears throat> bir tek bunlardan, ecnebilerden bir tek adam tarikata girer. O gördüğün adam Amerikandır. Hasan Efendi, Hüseyin Efendi. O sarıklı gördüğünüz yeşil sarıklı. İngilizler de başka Alaman da var orada. Onun yanındaki de Alaman. Susuz çeşmede susuz ağaç bellidir. Onun için kim şeyhlik iddia ederse kendi kendine iddia eder. Kendi kendine şeyh olamaz kimse. Yukarıdan verilecektir o rütbe. Ben İstanbul valisiyim diye otursam burada, burada birkaç tane aman cavan adamlar, evet sen İstanbul valisisin. Ne işe yarar benim kendimi vali ilan etmekliğimde ne var? Fiilen bir şey yok. Onun için efendim, kendi kendimizi şeyh ilan edemeyiz. O oradaki yazıya göre olacak bir meseledir.
Allah.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tayin eder, ona göre durur. Ne kadar Nakşibendi tarikatında mezun kimse varsa bizden ahdini tazelemese hiçbirisinde feyiz olamaz.
Amenna.
Hepsi durur.
Hay hay.
İsterse 1000 tane olsun, binene de feyiz açmasına bize mezuniyet var.
Elhamdülillah.
Bu hakikati bildirmek için, o iftihar manasına değil, lakin vaziyeti bildirmek içindir.
Bildirmek de mecburiyetiniz var.
Mecburiyetimizdir. Çünkü onu gizlersek olamaz.
Hani onu tefahür için değil.
Olamaz.
Öyle düşünüyorum.
Hepsi ahdini arada kaç tane gördüysem tecdid ettiğimiz etmişizdir. Ötekilerin oldukları yerde duruyorlar. Gelip tecdid etmeleri lazım. Aslında Onların maneviyat sahibi olsalar, maneviyata baktıkları vakitte mezun olan kimdir? Şimdi bu asırda onu bilmeleri lazım. Boş oldukları için ne bakarlar, ne ederler, ne gelirler, ne selam ederler.
Göremezler ki.
Eğer otur yerinde, olduğun yerde dur. Çeşmeyi bekleyin diyorum, kaçmasın.
Oh.
Evet. Kuru çeşme var burada şeyde, Boğaziçi'nde. Çayı soğuttuğunu aldatmaz gibi değil bu. Din meselesidir, hakikat meselesidir. Aldatma olamaz. Şeyh misin söyle. Mezun musun söyle. Değilse dur. İznimiz olmasa biz onu konuşmaya olamaz. İzinle konuşturuyorlar bizi.
Aman
Silsilesiz adam, nesebi belli olmayan adama benzer. Nesebimiz vardır elhamdülillah. Sulaha olmak meselesi de gene şüpheye düşer öyle adamlarda. Ne için? Bir nevi kibir var.
Ha, o da o zaman onu yıkar, doğru. Bilmiyor ama uyarılmamış.
Cahildir. Talebena vecedena. Arayacaktır. Nasıl salihinden olur? Salihleri bilmese, vaktin feyiz kutbunu bilmese, kutbul irşadını bilmese nasıl salihinden olur? Sureta olur. Feyiz alır, feyiz verir.
Elhamdülillah.
Alıcı verici oldu şimdi.
Hay hay, bereketinizdir.
Bir tarafı kapatsa veremez.
İnşallah.
Şimdi hat döşendi.
Ümmetin sağlığı.
Terkos akar.
Hay hay. Terkoz bay.
Eğer terkos çeşmesiz kurusun, o çeşme kurumaz.
Elhamdülillah. Hay hay.
Menba kurumaz. Bu manevi. Menba kurumaz. Kurursa olamaz.
Efendim ben yani şöyle 20-30 kadar Evliyaullah tanıdım yani öyle çok oturdum kalktım yani Evliyaullah elhamdülillah. Onların nazarlarına şey yaptım elhamdülillah.
İşte onların bereketi sevk ediyor bir yere.
Muhakkak. Evet.
Hakikate sevk etmezsen onlar mesul olur. Sizi boşa bırakmaz onlar.
Allah koruyun.
Öyle ya. Hoca Efendi tevazusu olmasa onlar kendilerine görünmezdi zaten.
Muhakkak.
Onların da hayır duasını aldı. Bir günden bir güne illa muhakkak hakikat olan menbaa onu sevk ederler. Allah kalbimizdeki şüpheleri yakine kalbeylesin. Hürmetil Habibi, hürmetil Fatih.